Akşam yemeği günün en çok beklenen anlarından biridir. Günün tüm yorgunluğu, stresi, koşuşturması geride kalır. Sofraya oturmak sadece bir yemek değil, bir nefes alma anıdır. Ama çoğu kişi bu öğünde yaptığı küçük hataların farkında değildir. Oysa akşam yemeğinde seçtiğimiz yiyecekler sadece uyku kalitemizi değil, sindirim sistemimizi, kilo kontrolümüzü, enerji dengemizi ve hatta ertesi günkü ruh halimizi bile etkiler. Yanlış besin seçimleri sabah yorgun uyanmaya, mide rahatsızlıklarına, şişkinliğe, sindirim bozukluklarına ve uzun vadede kilo artışına yol açar. Çünkü akşam saatlerinde vücut yavaşlamaya başlar. Sindirim sistemi artık gündüzkü hızında çalışmaz. Metabolizma enerji yakımını azaltır, hormonlar uykuya hazırlanır. Yani sabah yediğinde faydalı olan bir yiyecek, akşam zararlı hale gelebilir. Bu yüzden akşam yemeği sadece karın doyurmak değil, bedeni geceye hazırlamak için bir denge sanatıdır. Akşam yemeğinde uzak durmamız gereken ilk grup yiyecekler ağır, yağlı ve kızartılmış gıdalardır. Yağ oranı yüksek besinler sindirimi yavaşlatır, mideyi uzun süre meşgul eder ve uykuya geçişi zorlaştırır. Kızartmalar, fast food ürünleri, aşırı yağda çevrilmiş etler, patates kızartmaları gibi yiyecekler vücuda gece boyunca yük bindirir. Sindirim sistemi uyku süresince bu ağır besinleri parçalamaya çalışır ve tam dinlenme sağlanamaz. Sabah yorgun, mide yanması yaşayan, baş ağrısıyla uyanan birçok insanın nedeni tam da budur. Bir diğer grup, rafine karbonhidratlardır. Beyaz ekmek, makarna, pirinç pilavı, hamur işleri, börek ve tatlılar. Bu yiyecekler kandaki şekeri hızla yükseltip sonra aniden düşürür. Bu dalgalanma vücudu yağ depolamaya iter. Gece enerji harcanmadığı için bu fazla doğrudan yağ olarak depolanır. Ayrıca gece kan şekeri düşer, uyanır, tatlı istersin. Bu kısır döngü metabolizmayı yavaşlatır. Tatlılar da akşam saatlerinde ciddi bir tuzaktır. Bir dilim kek, bir kase dondurma, masum görünen bir çikolata bile kortizolü yani stres hormonunu yükseltir. Bu da melatonin üretimini baskılar ve uykuya geçişi zorlaştırır. Şeker bağırsak florasını bozar, sabah şişkinlik ve halsizlik yaratır. Özellikle televizyon karşısında atıştırılan tatlılar, fark edilmeden vücuda fazladan enerji yükler. Bir diğer riskli grup, işlenmiş et ürünleri, sucuk, sosis, salam, pastırma gibi gıdalardır. Yüksek tuz ve nitrat içerikleri hem kalp hem karaciğer için yüktür. Akşam tüketildiklerinde vücutta su tutulur. Sabah aynaya baktığında yüz şiş, göz altları torbalıdır. Ayrıca bu ürünler sindirimde zararlı bileşiklere dönüşebilir, uzun vadede mide sağlığını tehdit eder. Peynir, yoğurt, süt gibi ürünler sağlıklı görünse de akşam dikkat ister.
Laktoz hassasiyeti olan kişilerde gaz, şişkinlik ve mide rahatsızlığına yol açabilir. Bazı peynirler yüksek tuz içerdiğinden vücutta su tutulur. Akşam peynir yiyeceksen az tuzlu, küçük porsiyonlarda ve erken saatte tüketmek gerekir. Baharatlı yiyecekler, özellikle acı biber, sarımsak ve soğan mide asidini artırır. Reflüye yatkın kişilerde gece yanma ve boğazda tahrişe neden olur. Ayrıca baharatlı yiyecekler vücut ısısını yükselterek uykuya dalmayı zorlaştırır. Kafeinli içecekler de akşam yemeğinde büyük hatadır. Kahve, siyah çay, enerji içecekleri ve kakao içeren tatlılar bile uyarıcı etkiye sahiptir. Kafein, sinir sistemini aktif tutar ve vücudu dinlenme modundan uzaklaştırır. Akşam on yediden sonra kafein almak, gece uykusunu bölmek demektir. Onun yerine papatya, melisa veya rezene çayı çok daha uygun olur. Alkol, uyku getiriyor gibi görünür ama uyku kalitesini ciddi şekilde düşürür. İlk aşamada rahatlatır, sonrasında vücudu susuz bırakır, gece uyanmalarını artırır. Karaciğer, toksin temizliği yapmak yerine alkolü parçalamakla uğraşır. Sonuç, bozuk detoks, yorgun sabah. Gazlı içecekler ve meyve aromalı sodalar da gece reflüsünün gizli sebebidir. Gaz, midede basınç yaratır, asitli yapı reflüyü tetikler. Üstelik çoğu renklendirici, koruyucu ve fazla şeker içerir. Kırmızı et gibi ağır protein kaynakları da akşam zor sindirilir. Vücut gece onarım modundayken mide hala sindirimle uğraşır. Akşam protein tüketilecekse tavuk, balık veya mercimek gibi daha hafif kaynaklar tercih edilmelidir. Yemekten sonra meyve yemek de yanlış bir alışkanlıktır. Yemekle birlikte alınan şekerli meyveler bağırsaklarda fermantasyona neden olur. Sonuç, gaz, şişkinlik, huzursuz uyku. Bu kadar uzak durulması gereken yiyecekten bahsettik. Peki ne yemeliyiz? Şimdi vücudu yormadan, aksine destekleyecek akşam yemeği düzenini konuşalım. Akşam yemeği günün en hafif öğünü olmalıdır. Ama hafif derken zayıf ya da eksik değil, dengeli olmalıdır. Vücudu beslerken aynı zamanda geceye hazırlar. İdeal bir tabakta üç denge olmalıdır. Kaliteli protein, lifli sebzeler ve az miktarda kompleks karbonhidrat. Örneğin ızgara balık, yanında zeytinyağlı sebzeler, bir dilim tam buğday ekmeği ve bir kase yoğurt hem sindirimi kolay hem de vücudu tam olarak besler. Yeme sırası da önemlidir. Önce çorba ya da sebze ile başla. Mideyi hazırlar, asit dengesini oluşturur. Ardından proteine geç, en son karbonhidratı ekle.
Bu sırayla yediğinde kan şekeri dengeli kalır, mide yükü azalır. Porsiyon kontrolü de hayati. Tabağının yarısı sebze, dörtte biri protein, dörtte biri tam tahıl olmalı. Ve en önemlisi yavaş ye. Her lokmayı fark ederek çiğne. Çünkü tokluk hissi beyinde on beş yirmi dakika sonra oluşur. Hızlı yersen gereğinden fazla yersin. Akşam yemeği saati de en az içerik kadar önemli. İdeal zaman on sekiz otuz on dokuz otuz arasıdır ve yatmadan en az üç saat önce bitmiş olmalı. Bu sayede vücut gece boyunca sindirimle uğraşmaz, onarıma geçer. Bazı insanlar aç yatamıyorum der. Eğer gerçekten acıkıyorsan küçük ama doğru bir ara öğün seç. Ilık süt, yoğurt üzerine tarçın, bir avuç badem veya yarım muz olabilir. Ama tatlı, mısır gevreği, meyve suyu gibi kan şekerini fırlatan şeylerden uzak dur. Sıvı tüketimi de dikkat ister. Yemek sırasında fazla su içmek mide asidini seyreltir, sindirimi yavaşlatır. Suyu yemekten on beş dakika önce ya da otuz dakika sonra içmek en doğrusudur. Ve mümkünse akşam saatlerinde gazlı, asitli içeceklerden tamamen kaçın. Yemek sırasında ortam da en az yediklerin kadar etkilidir. Televizyon karşısında, telefona bakarak, zihnin doluyken yemek yersen sindirim zayıflar. Çünkü beyin yiyorum sinyalini almaz. Sonuç, gereğinden fazla yeme, gaz, tokluk hissinin gecikmesi. Yemek farkındalıkla yenmelidir. Sessiz, sakin bir ortamda, sadece yemeğe odaklanarak. Peki tüm bunlara rağmen neden hala sabah yorgun kalkıyoruz? Çünkü bazı gizli hatalar fark edilmeden rutinimize yerleşmiştir. Birincisi, akşamı telafi öğününe dönüştürmek. Günün açlığını tek öğünde kapatmaya çalışmak vücudu yorar. Sindirim sistemine bir anda yüklenmek, karaciğeri gece boyunca çalışmaya zorlar. İkincisi, yemekten hemen sonra meyve yemek. Bu, bağırsakta fermantasyona ve şişkinliğe neden olur. Üçüncüsü, yemekten sonra hemen uzanmak. Bu, reflü riskini artırır, sindirimi keser. En az yarım saat dik pozisyonda kalmak gerekir. Dördüncüsü, yemekle birlikte fazla sıvı tüketmek. Sindirim enzimleri seyreler, gıdalar tam parçalanmaz. Beşincisi, geç saatte yemek. Akşam yirmi bir suzden sonra yenilen her şey vücut için yağ depolama sinyali demektir. Ve sonuncusu, ekran karşısında yemek. Bu, beynin tokluk sinyalini geç algılamasına neden olur. Akşam yemeği bir ritüeldir. Bedenini beslerken aynı zamanda ona artık dinlenebilirsin mesajı verir. Eğer bu ritmi doğru kurarsan, sabah bambaşka bir enerjiyle uyanırsın. Daha hafif, daha berrak, daha huzurlu bir sabah. Çünkü sağlıklı bir sabah aslında doğru bir akşamla başlar.